Berberci. Bu top senin koluna girsin. Müddet yok. Su sabah serri xirrime berberci.
Beni o konu bana ağır gelir, açmaya hemen. Ona gider yolum işim gibi, akar yaşım sicim gibi, o her biçimde içim.
Abla Sane defans mı diye sormuş bir arkadaşımız. Hayır arkadaşlar, Sane futbolcu.
Baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you alive.
Sen ne boksun oğlum? La sen kimsin? La sen kimsin oğlum? Bak birisinin mi gebertirsin ha? Öldürürsün ha? Sen kimsin lan?
Scooby-Doo pa pa y el pum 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 y el pum.
Mersin'de doğdu, İstanbul'da oldu. Orospu çocuğu Kemal Can.
Oğlum gerizekalı böyle.
Ben kimim? Fenerbahçeliyim, şizofrenim, çoklu kişilik bozukluğum var, alkol bağımlısıyım, Aleviyim. 2025 Joker, 2025 Beyaz Kanye West'im. Kadınların %98'i tarafından taciz ediliyorum. Kadınların %98'i bana aşık. Bakire bir insanım. Hayatta istediğim her şeyi yaparım. Kimse bana karışamaz, kimse bana bulaşamaz. Mustafa Şoray pes etmez, kapasiteniz yetmez. Bu kadar basit.
Swing, swing, swing the spinning step. You wear those shoes and
Oğlum sen de git orospu çocuğu gitsene la. Git oğlum ya.
Gitsene lan! Orospu çocuğu!
Bu amına çaktığım AirPods'la Pencizorno izlerken uyuyakaldı. Esnerken AirPods'u bir anda boğazına kaçtı. Hiçbir sikten haberi olmadan uyandı. Su içmek istedi ama boğazı kabız olmuş göt gibi tıkalıydı. Vurdum duymaz dalyarak suyu kusup geri uyudu. Sabah uyandığında göğsüne fil daşyağı düşmüş gibi hissediyordu. Nefesini götünden alınca hemen hastaneye gitti. Doktor, senin gibi hastanın ben ızdırabını sikeyim diye kızarak röntgeni çekti. Ardından içeriye salladığı iple AirPods'u çıkardı.
Gözlü pirim gitti gelmedi, erenler ceminde sor beni beni.
Gel geri gel bak, adamlar geliyor, haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole, haydi abicim bak Rüştü vur. Karambole dışarıdan vur abicim Rüştü. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamazsın yaşamazsın yaşamazsın. Yaşamazsın abicim, bir tane şey veriyorsun. Çok o karambole bak Rüştü vur uzaktan. Vur arkadaki Nijer parça bir çıkın. Al o karambole. Anasını sikeyim. Adamsınız ulan adamsınız.
Gölge ayağımızın altıdır.
10.00'da durdurursan Çağla Gim'den istediğin hediyeyi alabilirsin.
Sanırım dargın öleceğiz.
Susamışken gönlüm aşka sevgiye.
A. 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 Arı. A. At. A. Ayı.
Lan amına kodumun karısı, bu yaştan sonra yemek yapmayı da mı biz öğretek sana?
Abi var mı alt komşu?
Lan siktir git, alt komşuyu da sikerim. Bu ne lan?
Yemek abi.
Lan kusmuşsun getirmişsin, bırak. Misafir geliyor şuraya ya. Vallahi ben sizi görürüm, gelirsiniz de Ramazan'da. Yani ayıp bir şey yaptınız. Vallahi ayıp.
Güvenlik özel harekatta mısın yoksa normal bölümde?
Yat yat yat. <laughs> Özel güvenlik. Allah'ım ya.
Olmaz! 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 Hayır hayır! Hayır hayır hayır! Ölme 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 ölme!
Bu sözlerin ardından görevini bıraktı Şenol Güneş.
Bir gün geliyorum, o şimdi asker, canı neler ister.
The wheels on
The bus go round and round.
Pretty brown, she be coming all around. Ass fit, super big, I be slapping it around.
İçecek sıralıyor. İçecek en sevdiğim içeceklerden bir tanesi Hot Doldo.
Hot Doldo.
Hiç sevmiyorum. Çok acı.
Kaşığı yanlış tutuyor.
Toto Fante.
Toto Fante.
Toto Fante çok severim. Gerçekten Hindistanlıdır.
Hindistanlıdır.
Çok severim. Gerçekten çok böyle ekşili. 7. En sevdiğim de bir tanesi gerçekten o.
En sevdiğimden bir tanesi ama o.
Su, su hayat, hayat ya C, B, A, D, C, B.
C, B, A, T, C.
Hiç sevmem. Yani sevmediğimde bir tanesi de gerçekten çok acı. Gerçekten 4. İşte bu be latte. Latte giyince atan sulatıyor. Latte en sevdiğim de bir tanesi gerçekten. Çok tatlı. Arada bir bile ekşili aromalı
Ekşili, aromalı.
şeyi vardı. 3 olsun. Bakalım. Süt. A, B, C, D, E, V, R.
R diye vitamin mi var?
Süt faydalı. Bakalım. 10.
10.
Babamı dövüyordum şimdi de. Niye duygusallaştım bilmiyorum. Ben niye babamı dövüyorum?
Merhaba, ben uçak tekerleklerinin orospu çocuğu olduğunu düşünüyorum. Hani hiçbir problemim yok aslında uçak tekerlekleriyle ama uçak tekerlekleri orospu çocuğu bence. Hani niye bilmiyorum ama uçak tekerleklerini görünce aklıma orospu çocuğu oldukları geliyor. Hani birçok uçak görüyorum, tekerlekleri orospu çocuğu geliyor.
Bugün bile bakıyorsunuz bir taraftan Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye bağırıyorlar. Güzel bir slogan. Bir taraftan da Ayı Ümit diye bağırıyorlar. Ya yakışıyor mu yani şimdi? Ya dolayısıyla ayı da asil bir hayvandır yani.
Nuri, adabını bozma. Bak ha bu durağı satın alırım, seni de paspas gibi kapının önüne koyarım.
Sedat Peker. Tüm videolarını seyrettim. Duyan herkes saklanacak yer arıyor. Ama ben yanındayım. Ve onlar bana balık almadı.
И еще разочек. Смотрите просто весь песок. Мяу! <laughs> Смотрите, какие маленькие подсвечники. Голубенькие. Нифига себе. Раз, два, три, четыре. С сердечками. Кому надо, ребята, кто...
¿Sabes una cosa? Vos vas a ser mejor que ellos. ¿Y sabes por qué? Porque nunca se sabe lo que estás pensando. Oíme bien, vas a ser el mejor jugador del mundo. Escúchame, acá mi nieto quiere jugar.
¿Qué edad tenés vos?
16. Corre, es una bala.
Tomá, la camiseta, ponérsela y a jugar, ¿eh? Vamos, ¿eh?
Hass beladen, 8 Uhr morgens auf Schaden. Aber scheißegal, ob Sache Not nie wieder mein Magen.
Baby, I go to toilet now.
Okay, baby.
Maddenin üç halini.
Gaz hali,
Gaz hali, sıvı hali, katı hali.
katı hali. Bu ilkokul öğretmeni, ben ev hanımıyım.
Evet.
Ama siz bildiniz.
Ama o öğretti bana.
Eşinizden öğrendim.
Evet, o beni çok eğitti. Kitap okumaya alıştırdı, çok çeşitli böyle toplum içine bu kattı beni. Hayatıma böyle etrafa at gözleriyle bakmamayı eşime borçluyum. Böyle de görebiliyorum yani, sadece böyle görmüyorum. Evet, ilkokul mezunuyum. Ama soranlara Yaşar Aktaş Üniversitesi mezunuyum diyorum. Bak, buna emin ol, Yaşar da biliyor. Çok üniversite talebeleri benden yarışamıyor. O kadar eğitti beni.
Kaç yıldır evlisiniz?
59.
Peki mutlu bir evliliğin sırrı sizce ne?
Hani saksağına böyle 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 uçarmış da niye öyle uçuyorsun demişler. Belanın kiminin altından kiminin üstünden geçiyoruz demiş. Biz de kötüsünü attık, iyisini önümüze aldık. Hiçbir şey dümdüz gitmiyor. Yaşar Aktaş amcam 100 huyu varsa 80'ini seviyorum.
Mesela neler bunlar?
Mesela çok espriliydi, çok şakacı, anlayışlı bir koca. Vallahi tavlamadı aslında. Ben onu gördüm, çok beğendiydim ama koca olarak, eş olarak değil. Bu da beni görmüş. Anneme babama söylemiş, abime falan. Verdiler beni buna. Ben de çok sevindim.
Muş Varto'nun bir köyünde öğretmendim ben. 66'da. Orada da Sare'nin abisi jandarma karakol komutanıydı. Biz onunla arkadaş olduk. O bakımdan da ilişkilerimiz oldu yani. Yakınlık duyduk öyle.
Böyle hep böyle gezeriz biz evde, sokakta. Birisi dedi ki arkadaşım birisi, neden hep el ele tutuşup geziyorsunuz dedi. Ben de dedim ki düşersek de beraber, kalkarsak da beraber dedim.
İki kelime yetiyor seni seven kalbi kırmaya. Sonra dağlar aşsan ne fayda. İki adımda geçiyorsun yalnızlık denen tarafa. Sonra roman yazsan ne fayda. Dağlar aşsan ne fayda.